Herkese merhabalar dostlarım. Bu sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam edeceğiz. Bir tane şey gelmiş de 1000 altın alayım. Sağ olasın abicim. Sonra da efsaneveye geçeceğiz. Rastgele Star Edis DP mi? Jeton vardı işte. Dostlarım bakın. Ben size bir şey diyeyim mi? Dükkana baktım bir anda. Bakın şöyle gezerken. Bakın Larry ve Lawrie'yi buldum bakın. Bunlar yeni çıkacak galiba. Bir de bunlar ücretsiz diyorlar. Dostlarım bakın şimdi bunları alıştırma maçında deneyeceğiz bunları. Çift hesaplaşma çıktı. Güzel güzel iyi. Güzel dostlarım, mükemmel, daha iyi. Dostlarım bakın. Süper özelliği bakın ikiye vuruyor. Gel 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 bir tane vurayım gel. Gel lan bir tane vurayım. Dostlarım dur dur dur. O. Levre şunu bir yok eder misin? Cicim sağ olasın. Abicim var ya bakın Lawrie de çok. Oğlum bak kafana kafana vurmayayım diyorum. Aşırı güçlü bir şeymiş bu. Vur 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 ağzına vur. Helal üstünden. Dostlarım bakın. Çok güzel ha. Ben 5 tane öldürmüşüm. Tipe bak. Manyak olduk. Denedik dostlarım. Mükemmel bir şey. İtaatsizliğin bedelini ödeyeceksin diyor. Ya senin ben. Vışım. Ya dostlarım bir yıl sonra gülme challenge'ını yapmıştım. Ama bakın Mert'in tip yüzü çok komikti ama.
Be cool.
Aha bak kedicik geldi.
Let's go explore.
Gel sokayım, arı soksun. Huh!
Think of the ecosystem.
Dostlarım ben şu an şok içindeyim. Bu kedi nasıl şey yapabildi ya? Nasıl yanıma geldi bu?
What? Dostlarım bakın geri alın. Şu an ekranda görüyorsunuz bakın. Kit şey o çalının arasında değil miydi dostlarım? Bakın küçücük bir çalının arasında. Nasıl yanıma gelebildi bu?
Be cool. Let's go explore.
Aha. Bu biraz sıkıntı. Lan bak sokarım bak. Sokarım. Arayayım ya.
Let's go explore.
Oh be gitti. Dostlarım bunlar bu baylım mı ne artık her neyse. Bu biraz sıkıntı.
Let's go explore.
Gel lan gel. Gel bir gel sokayım.
Ecosystem.
Ana dostlarım bakın. Ben şey yaptım. Ya oğlum ya.
Let's go explore.
Ya El Atomik oynayacağım dostlarım. Bir dakika. Her şey. Tamam, El Atomico'yu aldım. Yani El Primo'yu. El Primo istiyor. Dostlarım bakın hasar aldığı zaman o süper şey doluyor. Kit var ya, çok sıkıntı. Şimdi gel gel. Yiyor mu? Baba baba nasıl kaçıyor? Tamam dostlarım. Baba bana geliyor, tipe bak. Oğlum bak ben senden daha iyiyim dedim. İyiyim dedim. Öldürdü beni. Tamam. İyi. Tipini. Şimdi hangisini oynasak diyeceğim. 5 dakika olmuş lan.
Hold on to your hats. I might be slow, but I can sure make it snow. <laughs> Old Gale's still got it. <laughs> Hold on to your hats.
Bir git. Fındık kıran Gale.
Never too old to be a bit bold.
Suki kabuğu.
Old Gale's gonna make it snow. Hey! Oh dear. Kids today. Old Gale's still got it. <laughs>
Ya bir git şimdi. Aha.
Say hello to the
Obeying rules,
A boss. This will be a great day.
Bakalım. Larry ikisi Lawrie'nin gözetiminde Starbucks ziyaretçilerine bilet satar. Larry kuralı, büyük kuralı, büyük kuralı sana iyi bir ekiple. Harbi dostlarım, ben diyorum bunlar iyi bir ekip. Tiplere baksana. Tipini yerim. Sen ne anlatıyorsun? Çocuklarım oğlum sen. Sen polis misin sanki? Baksana. Lawrie'nin tipine bak. La besini. Bu Granny gibi ha, tipe bak. Dostlarım bakın. Şöyle değiştirme emri. Lawrie ile silahlarını değiştirir. Bu iyiymiş. Ve geri çekilme emri. Dostlarım bakın, bir de bunlar çok hızlı bakın. Basıyorum ya bak, zıng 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 zıng. Colette, hani destansı savaşçı Colette var ya dostlarım bakın. O da bakın böyle geliyor, sonra geri gidiyor. Onun gibi işte. Koruma protokolü: Lawrie menzil içindeyken hasar ona aktarılır. Nasıl? Yuh. Yardım. Tamam. Aynı.
Optimism boost in play. Say hello to the bad cop.
Dostlarım bakın, görüyor musunuz? Bakın Lawrie'yi döndüremiyorum. Döndürme lan beni. Tipe bak nasıl dönüyor. Dostlar bakın, cidden sonra bir de bu var. Bakın bunlar destansı savaşçılar.
Ruling ruler of Rulington. Obeying rules like a boss. Obey, obey, obey.
Şimdi dostlarım bakın. Larry ve Lawrie'nin hikayesi de var bende. Aslında bakın. Bunlar aslında bakın, bunlar polis aslında bakın. Elinde silahları var. Bir de şapkalarından anlarsınız. Bakın bunlar aslında polisler. E polis iş fark etmedin mi? Manyak herif. Ne anlatıyorsun dayı? Larry kuralları uyuyor, Lawrie ise kurallara uyulmasını sağlıyor. Böyle bir şey. Yani bu ikisi de kurallara uyuyor dostlarım. Ben bunu geleceğini düşünmedim lan. Dostlarım bakın, böyle şey yapamıyordum. Bakın artık böyle. Bir daha bakalım.
Another twin win. Another twin win. Say hello to the bad cop.
Kötü polise merhaba de.
Another twin win.
İkimizin kazanması gerekiyordu.
Play nice, everyone.
Dostlarım bununla bakalım. Oha lan. Bu ne oğlum böyle? Burada kanun benim. Oha. Tamam. Ustalığı da böyleymiş.
To the bad cop.
Kötü polise merhaba diyor.
This will be a great day.
Bugün harika bir gün.
Time for some real action.
Aksiyon zamanı.
Say hello to the bad cop.
Aynısını söyler.
Obey, obey, obey.
Bunu bilmiyorum.
Obey rules like a boss.
Kurallara uyarsan özgür olursun.
Don't be fooled. Follow the rules.
İhanet, isyan yapma, kurallara uy.
Rules rule the world.
Kurallar dünyayı yönetir.
You will pay for your insubordination.
İtaatsizliğin bedelini ödeyeceksin diyor.
Optimism won again.
İşte yaptık, kazandık diyor. Senin ben o peyine var ya.
Obey, obey.
Larry'i sevdim de dostum. Lawrie biraz tipine bak. Tipini ben. Puh. Sen kime puh diyorsun lan? Bak kafanı sıkarım. Sen sol tarafa dönmüşsün. Nasıl sıkacaksın kafama? Sıkarım, sana ne? Tipini ben. 6 gram 12 saat. Yani 6 gün 12 saat var dostlarım. Dostlarım bakın, bu değiştirme emri çok güzelmiş. Bakın. Lawrie ile silahlarını değiştirir. Dostlarım bakın. Larry Lawrie'nin elindeki silah, Lawrie de Larry'nin elindeki silah alacak. Bakın. Larry bakın şu beyazlı, Lawrie'de bakın şu siyahlı olan. Tipe bak. Sen kime tipsiz diyorsun? Dostlarım bir de bunun sesi arada değişiyor, fark ettiniz mi? Ulan seni var ya. Ben de senin kafanı var ya. Baba osuruyor baba. Kaç saattir konuşuyoruz lan. Hadi. Sonra bakın bir de bunlar destansı yarayacak. Bakın Larry Lawrie'nin arkasında kulak tavşan kulağı yapmış, çok komik lan. Şimdi dostlarım. Bunu seçiyorum ve let's go. Kafasına kafasını kafasına kafasını kafasına kafasını zınk. Bir kazanıyoruz bir kaybediyoruz, bu ne? Aha. Efsane bir takım geldi dostlarım. Charlie, Pearl, Cheat maşallah ara kaynıyor ha. Kaç. Kaç. Burak beni gördü dostlarım. Şunları alabilir miyim? Ay! Kaç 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 kaç. Kaç. Kaçtım. Kaçtım dostlarım, kaçtım. Kardeşim bak bir git. Bir git oğlum bak bir git. Kardeşim bir git git git. Alo.
Sağlığım maksimum dostum. İki tane de küpüm var. Ne küpü oğlum? Baba baba baba. Bak ben de döneyim böyle. Oh oh, döneyim döneyim, bak bak bak. Allah. Pearl manyağı geldi. Kardeşim bir gider misin bak? Gider misin? Allah. Oğlum. Ya. Baba baba ağlama emojisi atıyor, tipe bak. Tipini ben. Çıkış. Bir daha Larry ve Lawrie'ye bakalım. Bir dakika bakalım. Dostlar bakın. Larry iyi birisi aslında. Bakın yüzünden anlarsınız. Bakın. Bir daha yapıyorum. Bakın Lawrie'nin tipine bak. Tipine soktun.
Lan sen kime tipini soktum diyorum lan. Bak silah vururum ha.
Adam sen vur. Manyak ya. Korkmuyorum ki artık. Dostlar bakın 8 yaşındayken korkuyordum. Yani bakın 15 yaşındayım artık, korkmuyorum yani. İstediğiniz kadar gelin lan. Alayınız gelin oğlum. Tamam tamam ikizim, sakin. İkiz misiniz lan siz? Yo. İkimizden biz. Yani öyle diyorum ben. He, savaşçı yakında geliyor. Oha lan. 8'e bakalım. Oha lan. Bunlar aynı aynı. Şu aksesuarlar çok iyi ha dostlarım, bakın değiştirme emri. Bir de geri çekilme emri dostlarım.